Herkese selamlar. T F F birinci Lig'de birinci şampiyon takım Adana Demirspor ve ikinci Giresunspor Süper Lig'e yükselen iki takım oldular. Şimdi üçüncü takım aranıyor. Playoff'lar tesadüf buya İzmir'de başladı. İlk sahaya çıkan takım Altay'dı. Sahasında İstanbulspor'u konuk etti. Bu maç pazartesi günü oynandı. Videosunu ancak çekebildim. Yazısını da ancak yayınlayabildim. Altay ligde İstanbulspor'la iki maç yaptı. Deplasmanda ilk maçı iki bir kaybetti. Kendi sahasında da üç birlik bir mağlubiyet almıştı. O günden bugüne playoff'lara değişen şey teknik direktör. Başlarında Mustafa Denizli gibi çok deneyimli bir teknik direktör var. Acaba bu sefer ne yapacaktı? Tabii ligin havası ile playoff'ların havası her zaman söylediğim gibi farklı oluyor. Burada maçlar değişik oynanıyor. Farklı farklı sistemler deneniyor. Farklı taktikler deneniyor. Bir de tabii bu maçlar iki ayaklı. İki tane doksanar dakikalık maça çıkacaklar. Kendi sahalarında ve deplasmanda olmak üzere. Bu sebepten dolayı galibiyeti çok fazla düşünmek yerine ilk önce gol yememek, gol yememeyi düşünüyorlar. Taktikler de bu sebepten değişiklik gösterebiliyor. İstanbulspor maçını şöyle bir bakacak olursak iki maçını da izlemiştim Altay'ın. Deplasmanda oynadığı maçta tek, neredeyse tek kale oynamıştı. Kontra ataklardan iki gol yiyip maçı iki bir kaybetmişti. Kendi sahasında da hep kontra ataklardan gol yedi. Hızlı hücum, defans arkasına atılan toplar Altay'ın sonunu hazırladı. Oysa ikinci, özellikle ikinci maçta Altay çok iyi oynamasına rağmen galibiyete uzanamamıştı. Takdir etmiştim o maçta, Altay'ı beğenmiştim. Şimdi başta Mustafa Denizli vardı. Ne yapacaktı? E, ne yapacağını zaten maç başladığında anladık. Takımına ileride rakibe basmayın demiş. Tabii bunun amacı rakibe hızlı hücum şansı vermemek, defans arkasına top attırmamaktı. Altaylı oyuncular da maça böyle başladı. İstanbulsporlu oyuncular daha ilk dakikalarda kendi sahalarında çok fazla top çevirdi. Altay'ın üzerine gelmesini bekledi. Altaylı oyuncular da inadına üzerlerine gitmedi. İstanbulspor sonunda dayanamadı. Çıkmak istedi. Çıktığında kaptırdığı top kalesinde golü görüvermiş oldu bu sebepten dolayı.
Daha maçın başlarında Altay bir sıfır öne geçti. Tabii bu oyunun gidişatını değiştirir mi dedik. Oyunun gidişatı pek değişmedi. bir sıfır da olsa maç yüz seksen dakika oynanacak. O yüzden gol, beraberlik golü bulacağım diye İstanbulspor ikinci golü kalesinde görebilir. Aynı şekilde Altay ikinci golü bulmak için yüklenirse kendi kalesinde golü görebilirdi. Bu sebepten dolayı çok fazla bir oyunda değişiklik olmadı. Sonra bir İstanbulspor duran top kullandı. Ceza alanına yapılan ortada top ele çarptı. Ele çarptı. Tabii biz bunu pek fazla ekranlarda göremedik. Hakem de bunu fark edemedi. Oyunu devam ettirdi. Durduğunda V A R'a gitti. V A R inceledi. Bir el olduğunu tespit etmiş olsa gerek. Bir de hakeme bıraktı kararı. Hakem V A R'ı inceledi. Bu, bu V A R pozisyonu da bu V A R ilk defa birincilikte uygulanıyor. O da playoff'larda. Ve bu da V A R'ın ilk kez devreye girdiği andı. Burada bir eli belirledi. Altaylı oyuncunun top eline çarpmıştı. Hiç pozisyon yokken İstanbulspor penaltıdan golü buluverdi. Maçın daha başlarıydı. on dördüncü dakikada da üçüncü gol geldi. Aynı şekilde bu da penaltıdandı. Altaylı oyuncu Regattin ceza alanına girdi. Kaleciyle karşı karşıyaydı. İstanbulspor'un dört numaralı oyuncusu, onun da ismini unuttum. Maalesef ben de tabii bu isim unutma hastalığı var. Şöyle bir bakıyorum görebilecek miyim diye. dört numara aklımda kalmış ama ismi maalesef aklımda kalmamış. İstanbulspor'un dört numaralı oyuncusu. Şöyle bir bakayım altlarda ayrıyetten buna bir yer ayırmıştım. Evet, Mehmet Yeşil ceza alanı içerisinde kayarak topa müdahale etmek istedi ama Regattin ayağını daha çabuk topa koyunca bir çarpışma oldu. Ayağına aldığı darbeyle Regattin yerde kaldı. Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Mehmet Yeşil de zaten buna itiraz etmedi. Regattin'e gitti, özür diledi. Sarı kartı da almış oldu. Burada yani burada çok büyük bir hata yapmıştı. Cez-, özellikle ceza alanı içerisinde topa kayarak girilmez. Yani bu çok önemli bir kuraldır. Nadiren topa kayarak girilir. Yapılması gereken şey topa rakip yakınsa doğrudan topa girmek yerine topun önüne ayak koymak. Bu sayede rakip oyuncu topa dokunduğu an ayağından set kurduğun için top ayağına çarpıp kaleden uzaklaşabilir. Böylelikle oyuncuya da bir darbede bulunmamış olursun ve penaltıya sebebiyet vermezsin.
on dördüncü dakikada üçüncü gol gelmişti. Altay iki bir öne geçti. Altay'ın bariz üstünlüğü vardı. İstanbulsporlu özellikle defans oyuncuları çok fazla pas hatası yaptı. Topu rakip oyunculara kaptırdı. Altaylı oyuncular da çevik davrandılar. Koştular, topu aldılar, pozisyon buldular. Farkı açabilecek, açabilecekken gollerden faydalanamadılar. Maçın ilk yarının sonlarına doğru ceza alanına yapılan ortada top arka direğe doğru inince kaleci, İstanbulsporlu kaleci uzandı. Topa atladı ama top birazcık uzağında kalmıştı. Topa dokunamayınca tabii arkasında gol ustası Pacho, Paxio vardı. Yaptı, ayağını topun önüne koydu. Ayağına çarpan top ağlarla buluştu dersek yeridir yani. Burada İstanbulspor'un kalecisi Alperen'i de eleştirmek gerekir. Böyle bir hata yapmamalı. Birkaç adım birkaç adım gerisine doğru atıp ondan sonra topa uçup müdahale etmesi gerekiyordu. Olduğu yerde uçmaya kalkınca arkasına doğru yetişemedi. Altay devreye üç birlik galibiyetle girdi. İkinci yarıda da bayağı bir pozisyonu vardı. dördü beşi bulabilecek pozisyonlara girdi. Bunları değerlendiremedi. Maçın sonlarına doğru yine bir hata penaltıya sebebiyet verdi. Penaltıyı aynı oyuncu, İstanbulsporlu aynı oyuncu kullandı. Güzel kullandı. Aynı şekilde kullandı. Topu direkt dibine birazcık yukarıdan vurdu. Kaleciler uzansa da yukarıya doğru giden topa müdahale etmeleri zordu. Skor üç ikiye geldi. Maçta bu skorla bitti. İstanbulspor için avantaj pek söylenemez. Maçlara taraftar alınmadığı için ikinci maç her ne kadar İstanbulspor'un sahasında olsa da ortada geçecek bir mücadele. Yani Altay sonuçta üç iki galibiyetle maça başlayacak. Tabii Altay'ın yiyeceği bir gol, bir sıfırlık sonuç İstanbulspor'un işine yarar. iki birlik sonuç yine İstanbulspor'un işine yarar. üç ikilik sonuç İstanbulspor'un galibiyetiyle biterse o zaman uzatmalara gider. üç ikiden sonraki tek farklı galibiyetler ancak Altay'ın işine yarar. O yüzden Altay'ın ikiden fazla gol atma olasılığı az olduğu için tabii belli olmaz. Bu ma- ikinci maçta yenilmemesi gerekiyor. üç birde tabii çok daha farklı senaryolar vardı. Rakibin iki gol atması gerekiyordu. Yine de Altay avantajdan İstanbul'a gidecek. Cumartesi günü saat altıda sahaya çıkacak.
Maçın genelinde Altay'ın iyi oynadığı söylenebilir. Hem de çok iyi. İstanbulspor'da bir tutukluk vardı. Artık bu liglerin sonu geldiği bir yorgunluk mudur bilemeyeceğim. Ama çok fazla hatalar yaptı. Altaylı oyuncular da hücumda çok iyiydiler. Gol yollarında kötüydüler. Pozisyona girdiler. Golü atmayı başaramadılar. Defans oyuncuları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çok kötü oynadılar diyebiliriz. Her ne kadar hücum oyuncuları bile orta sahadan ileriye pek fazla çıkmasa da yine de arkaya adam kaçırdıkları oldu. Gol pozisyonlarına soktukları oldu. Golü yiyebilirlerdi. Skor farklı olabilirdi. Yani Altay bu konuda S O S verdi. Ciddi bir şekilde bu defansa çözüm bulması gerekiyor. Teknik direktör Mustafa Denizli'nin ikinci maçta bu başını çok ağırtabilir. İstanbulspor'un zaten en iyi olduğu konulardan biri hızlı hücum ve defans arkasına attıkları isabetli paslar, kaleciyle karşı karşıya kalıp attıkları goller. Altay'ın da en büyük dezavantajı bu olduğunu gördük bu maçta. Onun dışında maçın başlarında bir Murat Akça'ya eleştirim var. Maç yeni başladı. Altay defansında top çeviriyor. Murat Akça'nın önü bomboş. Defansta topu aldı. Önünde derin bir boşluk var. Bu boşta hızlı girip orta sahaya kadar gidip topu arkadaşlarına atması gerekirken o böyle yapmadı. Olduğu yerde sabit kaldı. Kendisine gelip topun alınmasını bekledi. Tabii bunu orta sahadaki oyuncular yapmayınca o da yan pas oynamayı tercih etti. Burada bir eleştiri Murat Akça'ya verebilirim. Tabii bunu maçın son, son diğer bölümlerinde pek yaptığını görmedim. Orada da zaten İstanbulsporlu oyuncuların artık geride olmasından dolayı birazcık daha ileride basması gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da Murat Akça'ya böyle bir şey gerekmedi. Ama Altay'ın önceki maçlardan eleştirdiğim konu çok pas yan, çok yan pas yapmasıydı. Bu maçta da başlarda yan pas yaptı. Ondan sonra hızla ileriye çıktı. Bir değişiklik vardı Altay'da. O da şöyle maça genelde hızlı oyunculardan bir tek Kapel'i oynatırdı. Tek hızlı oyuncuyla çıkardı. Kapel bilindiği üzere defansa giriyor, top çıkartıyor, hızla ileriye gidiyor, ataklara kalkıyor. Bunu engellemek için Mustafa Denizli sanırım diğer tarafa da Ziya'yı oyun aldı. Ziya genelde ilk on birde sahaya çıkmazdı. Bu maçta Mustafa Denizli'nin tercihi oldu. İki tane hızlı oyuncu, biri sağda biri solda. Sanırım burada İstanbulspor'un hızlı ataklarını engellemek, İstanbulspor'un hızlı oyuncularını hızlı oyuncularla durdurup ileriye çıkmalarını engellemekti.
Bunda da başarılı olduğu denebilir. İstanbulspor her ne kadar defans arkasında birkaç top atıp pozisyona girmiş olsa da yine önceki maçlardaki kadar fazla değildi bu sayı. Evet, bu, bu maç için bahsedebileceğim, anlatabileceğim şeyler bu kadar. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.